Elazığ'da bir şahıs marketin önünde duran ekmek dolu kasayı çalarak kayıplara karıştı. O anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Elazığ'da yaşanan bir hırsızlık kameralara yansıdı. Olay Merkez Mustafa Paşa Mahallesi Ali Rıza Septioğlu Bulvarı'nda meydana geldi. İddialara göre fırından gelen ekmek dolu kasa marketin önüne bırakıldı. Ekmekleri gözüne kestiren ismi öğrenilemeyen bir şüpheli bir süre marketin önünde bekledi. Uygun zamanı yakalayan şahıs ekmek dolu kasayı alarak hiçbir şey olmamış gibi bölgeden uzaklaştı. O anlar yan taraftaki başka bir iş yerinin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Dışarı çıktığında ekmek kasasının olmadığını fark eden market çalışanı güvenlik kameralarını izledi. Kasanın çalındığını gören çalışan durumu polise bildirdi. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Hırsızlık Büro Amirliği ekiplerinin şüpheli şahsın tespiti ve yakalanmasına yönelik çalışma başlattığı bildirildi.